Takımca gayet güzel oynadık. Daha yeni bir takımız, o yüzden biraz zaman ihtiyacımız vardı. İlk galibiyetimizi aldık. Takımı kutluyorum. Rakibi de kutluyorum. Gayet güzel mücadele ettiler. İnşallah devamı gelecek.
Evet Rıza, ben sana bir söz bırakmak istiyorum. dört golle bugünü süsledin. Maçın en dinamik oyuncususun. Neler söylemek istersin?
Valla normalde kendimden beklemedim böyle bir şey ama normalde defans oynuyorum. İleri çıktım, şey yapmaya çalıştım. Sağ olsun Ramazan kardeşim yazdı bana asistleri. Öyle bir şeyler attık.
Aynı şekilde Ramazan, sen de gümüş oyuncusu seçildin maçın.
Aynen. Güzel bir maçtı.
Harikalar yarattınız.
Rakip de çok iyiydi. Ee, Rıza'nın golleriyle bu maçı aldık. İnşallah daha iyi maçlara, daha güzel bir takımla inşallah alırız.
Burada kalecinize de bir parantez açmak istiyorum. Hasan Hüseyin Çiftçiler adeta dağ taş kurtardı.
Bugün çok iyiydi o.
Ayakta tuttu sizi. Onun için neler söylemek istersin?
O da bugün çok iyiydi. Geçen maça göre daha iyiydi. İnşallah daha iyi olacak ve daha güzel galibiyetlere gideceğiz.
Bir sonraki maçta başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.